Kripto Son Dakika kanalına hoş geldiniz. Facebook adıyla bilinen Meta, platformları genelinde uyguladığı kripto para reklam yasağını kaldırdığını duyurdu. Geçtiğimiz haftalarda Metaverse evrenine giriş yapan ve adını Meta olarak değiştiren Facebook, kripto paralarla ilgili yeni bir karar aldı. A B D'li şirket, iki bin on sekizden bu yana kendi platformları genelinde uyguladığı kripto para reklamı yasağını kaldırdığını duyurdu. Bu sayede Bitcoin borsaları, cüzdanları ve diğer kripto şirketleri, Instagram, WhatsApp ve Facebook gibi platformlarda reklam yayınlayabilecek. Kripto paraların popülerleşmesi Facebook'a geri adım attırdı. Reklam yasağının uygulamaya konduğu iki bin on sekizden bu yana, Coinbase'in Nasdaq'ta listelenmesiyle kripto para borsasının ilk kez halka açılması, El Salvador'un Bitcoin'i yasal para birimi olarak tanıyan ilk ülke olması ve kripto para birimine MicroStrategy, SpaceX ve Tesla gibi şirketler aracılığıyla büyük kurumsal yatırım yapılması gibi kilometre taşlarıyla, kripto paralar önemli ölçüde gelişme kaydetti. Meta'dan yapılan açıklamada, kripto para ortamı son yıllarda olgunlaşıp istikrar kazanmayı sürdürdüğü ve sektör için daha açık kurallar koyan daha fazla hükümet düzenlemesine kavuştuğu için reklam yasağını kaldırıyoruz, denildi. Analizciler bu durumun kripto para piyasalarını olumlu yönde etkileyebileceği dile getirdi. Kripto para piyasalarındaki son gelişmelerden haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.